Dur kızım, bizi be- beğeniyorlar artık. Tamam, kızmana gerek yok. Trip yapmana gerek yok, hadi. Benim çayımı şey yapma. Benim çayımı pisleme Masal. Ben çay içeceğim. Bak görüyor musun? Ha? Benim çayımı pisleme. Benim çayımı pisleme kızım. Şş, hadi. <laughs> Benim çayımı pisleme. Oh be. Benim çayımı pisleme. Ah be, dünya varmış. Benim bu çayımı niye pisliyorsun kızım sen? <laughs> Papatyam. Papatyam. Hah, dök dök. Ha, aferin sana. Hmm. Pisledin çayımı. Vahşi kız. Çayımı niye pisledin kız benim? Ha? Al çay vereyim sana hadi. Çay vereyim hadi. Şşt. Çay vereyim sana al. Gel. Gel çay vereyim. Dur. Hop. Evi pislemeyelim. Yoksa bizi döverler döverler. Ha? Böyle güzel oluyor. İyi Masal. <laughs> Aban yer seni. Aban yer. Mahvettin bizi. Yeter. Hop. Au. Au.
İsmail.
Dayak var dayak. Kaç.